Evet canlar, bir kenara çekiliverin arkadaşlar. Şöyle açıver abi. Selamünaleyküm canlarımızla. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyke can Ferdiciler. Aleykümselam. Esselamu aleyke ya Ferdi babam. Kardeşlerin yavruların geldi inşallah. Bunu hep söylemek istedim. Canı gönülden söylüyorum. Nefsimi yendim de geldim. Allah'ım şahittir. Bütün Ferdicileri kendi ailem gibi seviyorum. Allah hepinizden razı olsun. Birliğimiz daim olsun inşallah. Ben şimdi daha önce de Babalar Günü'nde de bir ziyarette bulunmuştuk. Kardeşlerimizle burada kavuşma gerçekleştirdik. Arkadaşlar lütfen Allah için, Ferdi Baba için birbirinize sarılın.
Merhabalar, nereden geldik?
Manisa Turgutlu'dan geliyorum.
Manisa Turgutlu'da.
Ferdi Tayfur hayranıyım.
Evet.
Kendisini çok severiz.
Benziyorsunuz da kendisine.
Evet, biraz arkadaşlar benzetiyor.
Sesiniz var mı öyle bir özel?
Sesim yok.
Ses yok.
Sesim yok ama görüntü var.
Ama görüntü olarak benziyorsunuz. Kaç yıldan beri Ferdi Tayfur'u dinliyorsunuz? Takip edin.
Çocukluktan beri Ferdi Tayfur dinliyorum.
Çocukluktan beri.
Benim amcam dinliyordu.
Evet.
Oradan bize geçiverdi yani.
Konserinize gittin mi hiç?
Hiç gidemedim.
Gidemediniz.
Hiç nasip olmadı yani.
Biz Gülhane İstanbul'da gitmiştik konserine. Ücretsiz konserler verirdi o zaman. Çok dolu olurdu. Gerçekten harikaydı o yıllar. Teşekkürler ediyorum.
Rica ederim.
Bugün de çok güzel bir gün. Doğum gününü kutlayacaklar.
Evet, bugün
Etkinlik. Daha sonra da akşam Kilyos'ta deniz kenarında şarkıları hayat bulacak. Teşekkür ediyorum.
rica ederim.
Titriyorum. Babacığım. Of, çok zor. Acaba ayaklarım titriyor şu anda. Evet. Organize etmişler. Neşe Hanım çok teşekkür ederim. Ay çok duygulandırdınız beni gerçekten. Çok sağ olun.
Canım benim. Canım. Başında yok ise sevda elleri. Yapalım. Çektikleri yanıldım şaştım da bir aşık oldum. Kıskandı zalim kader. Teşekkür ederim sana. Senin mi? Efendim. Aa, söyleyeceğim ama yok. Kesin. Yapıyorum. Babacığım. Of, çok zor. Acaba ayaklarım titriyor şu anda. Evet. Bu gece hem ağlayacağız, hem güleceğiz, hem eğleneceğiz. Ama tabii ki de babayı anmadan geçmeyeceğiz. Çünkü bugün 15 Kasım babamın 80. yaş günü. Ona ne kadar şarkılar söylesek de yetmez. Onu ne kadar ansak da yetmez. Allah mekanını cennet etsin. Tabii ki onun için yapılması gereken en güzel şey dua. Dua okumak. Ama tabii ki onun şarkılarını asla unutmayacağız. Ben yaşadıkça yaşatmaya çalışacağım. Benden sonraki nesiller de umarım o şekilde devam ederler. Bu değerler çünkü çok büyük değerler. O yüzden izniniz olursa onun yorumladığı bir şarkıyla devam etmek istiyorum. İzniniz olursa efendim. Hazır mıyız? Senden bir hatıra bana bu şarkı.
Bile kahvaltıdan yeter, kahvaltıdan yeter. Duymuyor musun? Sensin benim tesellim, anlamıyorsun. Şimdi çok uzaklarda, gurbet ellerinde, hayatım bulanık, sen benim değil. Şimdi çok uzaklarda, gurbet ellerinde, hayatım bulanık, sen benim değil. İstersen sessiz gel, haber vermeden göreceksin beni. Ben ne halde. İstersen sessiz gel, haber vermeden göreceksin beni. Ben ne halde.